Merhaba sevgili Oğlaklar. Yıldızların Ezgisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. 2023 senesine evinizde bolluk, bereket enerjisiyle giriyor, hayattan aldığınız keyifleri artırarak da yılı sonlandırıyorsunuz. 2020'den beri en çok çeken burçlardan birisiniz. Plüton, Satürn, Jüpiter, çok önemli gezegen transitleri hep sizin burcunuzda gerçekleştirdi ve size köklü değişiklikler getirdi. Zordu evet ama neredeyse bitti. Bakın çok güzel bir sene sizi bekliyor. Bir kere seneye aile ve ev alanınıza bolluk ve bereket getiren Jüpiter ile başlıyorsunuz. Bu dönemde ev ve aile alanınızda harekete geçmek, başlatmak istediğiniz konular varsa daha istekli ve cesaretli olacaksınız. Bu yeni bir ev almak olabileceği gibi evlenmek veya aileyi yeni üyelerle genişletmek anlamına da gelebilir. Ayrıca Jüpiter burada size gelişim ve farklı kültürlerle ilgili fırsatlar da getireceği için taşınma da söz konusu olabilir. 17 Mayıs'tan sonra ise hayattan aldığınız keyifler artarak devam ediyor. Jüpiter Boğa burcuna geçtiğinde aşk, çocuk, yaratıcılık gerektiren konularda birçok fırsatlarla karşılaşacaksınız ve bu konularda istikrarlı bir şekilde ilerleyebileceksiniz. Özellikle 19 Haziran çok destekleyici. Bu dönem aşk ilişkileriniz hareketlenebilir, hobileriniz veya çocuğunuz vasıtasıyla keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Çocuk isteyenler için inanılmaz güzel bir yerleşim. Üstelik Jüpiter 2024 Mayıs sonuna kadar burada. Öğretici gezegen Satürn'e gelirsek, 2020'den beri Satürn size kazançlarınızı korumak ve artırmak anlamında dersler veriyordu. Bu dönem işinizi ve yeteneklerinizi oldukça ciddi bir şekilde planladınız. Yavaş ama emin adımlarla ilerlediniz. Satürn 8 Mart'ta Balık burcuna geçerken çabanızın da meyvelerini toplayacaksınız. Bununla birlikte Satürn bu sefer size yakın çevre, kardeşler, iletişim, eğitim ve tasarımla ilgili konularda sorumluluk verecek. Kardeşlerle ilgili bir sorumluluk artışı olabileceği gibi sizi meşgul edecek bir eğitime de başlayabilirsiniz. Ayrıca yaratıcı anlamda yaptığınız yazım, çizim, grafik gibi bir iş varsa Satürn bu konuyu daha fazla odaklanmanızı ve bunu daha da ciddi bir iş haline getirmenizi isteyecek. Destekleyici bir açıda olduğu için sizi gelişeceğiniz bir dönem beklemekte. 2008'den beri sizi sarstıkça sarsan, yıkıp yıkıp yeniden kuran ağır abi Plüton'a gelirsek. Plüton 24 Mart'ta kısa da olsa Kova'ya geçecek. Her ne kadar 24 Mart 10 Haziran arası parasal kazançlarınız konusunda bir dönüşüm işaret edecek olsa da sizin burcunuzdan Plüton'un çıkmış olması sizi epeyce rahatlatacak. Ancak asıl rahatlama 2024'te gelecek.
Bu dönem sonrasında belki de farklı bir işten kazanç sağlamayı düşünmeye başlayacaksınız. Tutulmalara gelirsek, 20 Nisan Güneş tutulması sizin ev, aile ve özel yaşam alanınızda atmak istediğiniz adımlar açısından size önemli bir cesaret verecek. Bu dönem ev, hatta şehir değiştirebilir, evlenebilir veya evle ilgili herhangi bir değişikliğe de gidebilirsiniz. 8 Mayıs'tan itibaren ise ilişkilerinizde, eşinizle veya ortaklarınızla paylaşacağınız oldukça keyifli bir döneme giriyorsunuz. Başkaları yoluyla size bolca güzellik, aşk, keyif alma enerjisi gelecek. 13 Mayıs tanınma, onaylanma ile ilgili işleriniz açısından oldukça destekleyici. Bu önemli bir eğitime başlama, diploma alma anlamına gelebileceği gibi evlenmek anlamına da gelebilir. 21 Mayıs'tan sonra ise ortak kaynaklarınız, kredi ve borçlarınız konusunda daha mücadeleci olabileceksiniz. Ancak Venüs'ün retro harekete geçeceği 23 Temmuz 4 Eylül arasında büyük yatırımlara, borçlara girmeyin. İş ortaklığına başlamayın. Pişman olabilirsiniz. Sonbahara gelirsek, 14 Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşecek bir güneş tutulması daha var. Bu tutulma sizin kariyer ve ünvanlar alanınızda adil ve diplomatik olmanın önemini vurgulayacak. Yalnız fazla uzlaşmacı veya fazla politik davranıyorsanız bunun dengesini de kurma gerekliliğini size hatırlatacak. Bununla birlikte 12 Ekim'de Satürn'ün size kardeşlerle veya yaratıcı işlerinizle ilgili getirdiği sorumluluklar konusunda daha stratejik ve planlı davranabileceğiniz bir dönem olacak. 23 Kasım'a kadar da içinde bulunduğunuz gruplar ve sosyal çevreniz konusunda kendinizi daha aktif ve kararlı hissedebilirsiniz. 8 Kasım 4 Aralık arasında ise kariyer ve ünvanlar alanınıza gelen Venüs, iş hayatınızda veya toplum önünüzdeki yerinizde daha keyifli bir dönem getirecek size. Tutulmanın da işaret ettiği adalet ve denge arayışını daha rahat gerçekleştirebileceksiniz. Bu dönem ayrıca güzelliğinizin, aşk ilişkilerinizin de ön plana çıktığı bir dönem olacak. Sevgili Oğlaklar, yılı kendi burcunuzda gerçekleşen Merkür Retrosu ile kapatacağız. 13 Aralık 2 Ocak arası yeni bir işe girişmek, eğitime başlamak, seyahat etmek veya bir sözleşme imzalamak için uygun bir zaman değil. Var olan projelerinizi değerlendirme, daha iyi hale getirmek için odaklanma vakti. Yılın toplamına baktığımızda üstünüzden epeyce yükün kalkmaya başladığı, keyif ve bereket dolu bir sene sizi bekliyor. Peki siz ne istiyorsunuz? Yorumlarda benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca ay ay sizlerle paylaşacağım burç yorumlarını kaçırmamak için hemen abone olun. Güzel seneler.